İyi günler dostlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün sizlerle bize bazen kuru manevra yaparken gerekli olan sahte mermi yapmaya çalışacağız. Buna fake mermi veya snap cap de diyebilirsiniz. Ben daha önce kuma attığım çok fazla hasar almamış mermi çekirdeklerini kullanacağım. Siz sağlam bir merminin çekirdeğini sökerek de yapabilirsiniz. Öncelikle boş kovanlarımızdaki patlamış kapsülleri tek tek çıkartıyoruz. Bunun için ince bir çivi gerekli. Kovanın içindeki alev kanalına oturtup çekiçle vuruyoruz. Çok fazla sert vurmaya gerek yok. Hemen çıkacaktır zaten. Sırasıyla hepsini çıkartıyoruz. Silikonla önce kapsül tarafından kovanın içine akacak kadar silikon yapıyoruz. Daha sonra kovanın içine silikon basıyoruz. Eğer ilk kovanın içine silikon basarsak kapsül tarafındaki silikon çok mukavemetsiz oluyor ve düşüyor. Şimdi falçatayla silikonları düz şekilde kesiyoruz. Aralarını temizliyoruz. Şimdi kovanın içine silikon basıyoruz. Ama burada püf nokta çekirdekteki çakacağımız seviyenin bir tık altına kadar silikon sıkmak. Eğer fazla silikon sıkarsanız çekirdeği yeteri kadar çakamayacaksınız. Uzun olan çekirdek hem şarjöre girmeyecek hem manevra yaparken takılma yapacak. Dikkat edin. Şimdi de kovanın ağzındaki fazla silikon kap çapaklarını temizliyoruz.
Şimdi de çekirdekleri takıyoruz. Gördüğünüz gibi silikon deforme olmuyor. Sahte mermilerimiz tamamdır. Şimdi deneyelim bakalım. Bu mermilerin uç kısımlarını renkli boya ve oje ile boyarsanız daha iyi olur. Diğer gerçek mermilerden ayırt etmesi çok daha kolay olur. Gördüğünüz gibi silikonda herhangi bir deformasyon olmuyor arkadaşlar. Boşa çaksanız da hiçbir korkmanıza gerek yok. Ayrıca uç kısmında boya veyahut da oje ile boyarsanız daha iyi olur. Defalarca tetik düşürmeme karşın silikonda fazla bir hasar yok. Sadece eziliyor içeri doğru. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek vermek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.